Her ani gazda araç patlatma yapıyor. Tofaşlarda sürekli karşılaştığımız arıza. Ani gaza bastığınızda pat diye patlatma yapıyor. Ama yüksek ses yapıyor.
Evet.
Tabanca gibi.
Evet.
Karşılaştığımız manzaralar genelde bu türden oluyor. Şu kelepçeler atıyor. Şöyle bantlar yapılıyor. Çünkü patlatma yaptığı zaman burada yüksek bir basınç oluşuyor. Onu engellemek için kendi çapında bant yapmış arkadaşımız.
Öyle.
Ama bu çözüm değildir. Burayı kapatırsın, buradan patlatır. Hatta burayı da bant yapmışsın.
Evet.
Bu çözüm değil. Her patlatma yaptığında araç zarar görüyor. Patlatmanın sebebi nedir? Dön bakayım. Gel. Bu araçlarda özellikle enjeksiyonlu Tofaşlarda. Şurada iki tane ateşleme bobini var. Şu bobinlerden bir tanesi zayıfladığı zaman ani gaz verdiğinizde gerekli ateşleme iletmediği için patlatma yapar. İkincisi, buji kabloları zayıfladığında, buji kabloları zayıfladığında yine aynı şekilde patlatma yapabilir. Ateşleme çünkü dışarı kaçırır. Üçüncüsü, bujiler yandığında yine aynı şekilde tekleme ve patlatma da yapabiliyor. Ama en büyük sebebi ne? Bobinlerden bir tanesi zayıfladığı zaman ateşlemeyi kaçırır. Zamansız ateşlemeden dolayı yakıtı da buradan emiş yoluyla çektiği için burada birikim oluyor. Birikmeyle beraber patlatmayı dışarı veriyor. Şu filtreyi patlatıyor, atıyor. Tabanca patlar gibi. Ateşlemede en ufak bir zayıflık olduğunda araç patlatma yapar. Özellikle ani gaza yüklendiğinizde pat diye patlatma yapar. Bunun sebebi ateşleme sistemidir. En büyük sebebi. Bilginiz olsun. Bilmeyen arkadaşlarımız için de lütfen paylaşın. Sana da geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür.